Zaman şöyle biraz başlayayım, ondan sonra e, pası size vereyim. Yani aslında herkesin de gündemi takip ettiği gibi e, biz aslında Tesla'nın işte bir buçuk milyar dolarlık kendi nakit rezerv varlığından aslında bu şekilde bir Bitcoin'e yatırım yapması gündemimize oturdu. Şimdi tabii ki burada en önemli konu, yani trilyonlarca doların basıldığı bir piyasada bir buçuk milyar dolarlık bir e, yatırımdan daha çok şey, burada Tesla araçlarının ve Tesla'nın sunduğu belki diğer hizmet ve ürünlerin kripto paralarla Bitcoin bazında olmak üzere Bitcoin'le aslında satılması asıl haber değeri taşıdığını düşünüyorum ben. Biraz da zaten genel olarak hafta içi bu biraz tartışıldı. Çünkü MicroStrategy'nin de yaklaşık orada bir milyar dolarlık bir e, zaten yatırımı var. Hani Tesla bir buçukla başladı. Şu anda da biraz gündem şey, hani Apple ve Oracle mı eşlik edecek, biraz böyle onun dedikoduları dönüyor. Yani bunun üzerinden gidebiliriz aslında.
Ee, Gökçe Hanım ne düşünür ee, bu konuda ben merak ediyorum. Bir de Alp'cim bir şeyi söyledin orada, belki biraz daha ekleme yapmak açısından. Şimdi Tesla'nın S E C'ye, oranın S P K'sı diyelim, verdiği bir rapor var ve o metinde e, şunu söylüyor. Biz e, Bitcoin yatırımı tutacağız. Bununla beraber mesela Bitcoin'deki yükselişi kârhanemize koymayacağız. E, ve uzun vadede de aslında kripto paralarla ödemeyi e, bir şekilde kabul etmek gündem, gündemimizde diyor. Ama şu ayrımı yapalım, bence bu önemli. Daha henüz Tesla'nın ürünlerinin Bitcoin üzerinden fiyatlaması demek değil bu. Yani e, nasıl diyelim, fiyat etiketi Bitcoin üzerinden olmayacak. Bu planlanmıyor.
Hı hı.
Ama fiyat fiyat etiketi diyelim dolar üzerinden, o dolar cinsinden bir Bitcoin'le ödeme yapılmasının e, planı alınması gündemde. E, siz ne dersiniz Gökçe Hanım? Nasıl gelişmeler bunlar?
Ya Elon Musk aslında çok değişik şeyler yapıyor son zamanlarda. Bizim için yani kripto para dünyasında bir influencer haline geldi. Değişik bir rol üstleniyor. Ee, bu yaptığı hareket de aslında biraz şey e, fa- yani piyasa için biraz spekülatif oldu ve fiyatları çok fazla etkiledi. İlk e, biosuna Bitcoin yazmasıyla başlamıştı aslında bu Bitcoin tarafındaki süreci. altı bin beş yüz dolar artmıştık bir günde. E, şimdi de Tesla'nın alması haberiyle bayağı bir fiyatlarda dalgalanma oldu. Aslında şey e, başta hoşumuza gidiyordu da şu anda biraz ben spekülatif buluyorum ve aslında biraz daha güven ortamında zedeliyor gibi geliyor kripto para dünyası için. E, çünkü şey e, aslında son dönemde kurumsalların alımlarıyla ve e, daha olumlu söylemlerin oluşmasıyla özellikle banka tarafında çalışan, işte J P Morgan'dan gelen, işte Citibank'tan gelen vesaire olumlu haberlerin geldiği bir ortamdaydık. Aslında güzel güzel hani yükseliyorduk. E, şimdi bu haberle bilmiyorum. Biraz daha ortalık karıştı. Biraz güveni sarstı gibime geldi benim açıkçası.
Hı hı.
Valla bu anlamda ben de bu <clears throat> açıdan temkinliyim. Ee, Alp'cim hani ben de sana sorayım. Şimdi bu kadar hani biz bu kripto paraların, blockchain'in merkeziyetsizliğinin e, güzelliğini severken, bunun yarattığı potansiyeli önemserken, e şimdi bir tweetle bu fiyatlar bu kadar çıkabiliyorsa, bu bir yandan bir tweetle bu fiyatlar çakılabilir de demek. Yani o hani yoktu bu işin patronu, hani yoktu bu işin bir şekilde tek bir yetkili merci, mecrası yok sahiden, ama şu anda kişiler ve hatta influencerlar diyelim genel olarak e, Alp'cim, yani bilmiyorum senin de bir tane tweetinle bu kripto paraların fiyatlarının dalgalandığı günler hani çok uzak olmayabilir.
Hı hı.
Tabii bu ne demek, ne anlama geliyor? Sen nasıl yorumlarsın Alp'cim?
Hocam kesinlikle katılıyorum. Şimdi bundan daha önce biz iki bin on yedi döneminde aslında John McAfee'nin bu şekilde marketi elinde istediği gibi oynatmasını konuşuyorduk. Ee, işte yani daha doğrusu her attığı tweet anında, hatta A P I'ler üzerinden botlar yazılarak anında işte onu satın alınıyordu falan. İlk başta insanların tabii hoşuna gitti. Adamın tweetini yakalayayım da ben de o işin içine gireyim. Orada bir pump olursa, fiyat yükselirse yakalayayım. Kesinlikle şunu da uyarmak lazım. Yani bu tarz böyle fiyatı ani yükselten, düşen, işte herhangi bir Telegram grupları olsun, Twitter'da çok yüksek takipçili kişiler olsun, bu tarz işlere kesinlikle girmemenizi tavsiye ederim. Çok ciddi miktar, yani çok ciddi burada para kaybedebilirsiniz. Mesela Elon Musk'ın yaptığı aslında Dogecoin'le başladı. En ufak bir Doge'la ilgili tweet attığında tamam fiyat çok ciddi çıkıyor ama emin olun ki orada en tepeden giren de bir sürü insan oluyor. Çok ciddi mağdurlar da oldu. Zaten ilk başta insanların hoşuna gitse de daha sonra, e, bu benzer tepkiyi çok fazla kişi verdi. Bir de ben şöyle düşünüyorum. Biz şimdi Elon Musk'ın ne diyeceğine mi bakacağız? Bütün gün biosuna mı bakacağız? Biosuna bugün Bitcoin yazdı. Yarın abuk sabuk bir coin yazsa biz şimdi gidip onu mu borsada kovalayacağız? Bu yanlış bir şey. Ama bir yandan da adam yani şöyle bir de Bitcoin'i öğretmeye falan çalışıyordu insanlar. Böyle Elon Musk tweet atınca işte Bitcoin'i öğrenmesin, blockchain'i öğrenmesin. Yani dünyanın en zengin kişisinden bahsediyoruz. Hadi en zengin olmasın, ilk üçte beşte olsun. Zaten bu tip kişilerin çevresinde bu işi bilen kişileri çevresine alır. Hani hala hazırda zaten kendisinin bir şey bilmesi de gerekmez. Bilen insanları çevresinde toplar. Elon Musk'ın yaptığı da aslında MicroStrategy'nin C E O'su geçtiğimiz günlerde bir konferans verdi. İşte Bitcoin'le de büyük şirketlerin C E O'larına Bitcoin'in nasıl yatırım yaptığını, bunu nasıl sakladıkları hakkında. Herkes de işte Elon Musk doğrudan öğrendi, Tesla'ya Bitcoin aldı dedi ama ben size şöyle bir haber vereyim. Ee, bir ay öncesine kadar, dün teyit ettiğim için söylüyorum, baktım kendimde, Reddit'te bir tane Tesla çalışanı Tesla'nın Bitcoin alacağını, hatta şu an almaya başladığını, Bunu sızdırmış. Hiç kimse onu beğenmemiş falan. Üst sıralara çıkmamış Reddit'te. Ben normalde gözüme mutlaka çarpardı. Adam şimdi şey diyor, ben size demiştim falan diyor. Bu yaptığı tabii ki yasal değil. O da işte gizli bir şekilde bunu sızdırdım diyor. Ama zaten Tesla demek ki hani önceden zaten bunun araştırmasını yapıp Elon Musk o hatta şey açıklaması yaptı. İşte Dogecoin'i ben böyle insanlara şaka amaçlı söyledim. Aslında işte Bitcoin'de oradaki hedefe varma şeyi. Bizim de Tesla ile alım işlemi aslında Bitcoin içinde, onun P R'ı içinde diye. Ben şeyi çok yanlış bulmuyorum. Yani reklam amaçlı mesela bir izleyicimiz de yazmış. Boş ver desin, reklamın iyisi kötüsü olmaz diye. Evet, bir bakıma öyle. Bunu destekleyen bir verimiz var çünkü. Şöyle bir verimiz var. Reddit'teki Bitcoin subreddit'ine en çok abone olunan tarih Elon Musk'ın biosuna Bitcoin yazdığı tarih ve şey karşılaştırılamayacak ölçüde fark var. Yani tüm grafiğe baktığımızda. Doğru, çoğu kişi Bitcoin'i o şekilde öğrendi. Ama bir yandan da şeyi düşünsenize, yani kripto paraları hiç bilmeyen biri, işte Elon Musk gibi dünyanın en böyle tanınan insanlarından biri orada gidiyor Dogecoin diye elinde köpek resimleriyle bir şey koyuyor. Ya olay biraz orada sulandı. Devamlı bizim telefonlarımız çaldı. Dogecoin Elon Musk bile şey yapıyorsa hani siz niye anlatmıyorsunuz, etmiyorsunuz diye. Ya benim görüşlerim kısaca böyle.
E, Alp'cim ben orada bir şeyi netleştirmek istiyorum. Ee, sonrasında da Gökçe Hanım'a bir e, soru sormak isterim ilişkili olarak. Bu arada seyircilerimizin içerisinde e, AVAX e, sevenler de var gördüğüm kadarıyla. Bu akşam onu da e, yorumlarız. E, orada da önemli gelişmeler oldu. Gündemimizde var, birazdan ele alacağız. Şimdi e, mesela Cemil Şinasi Türün Hoca'nın bir yorumu oldu. Ben onu e, gülümseyerek okudum. E, şunu söylüyor. Ya diyor aslında ne kadar akıllıca bir yandan diyor. Milleti Dogecoin'e e, bir şekilde gösterdi.
Kendi Bitcoin aldı.
Sonrasında insanlar Bitcoin'leri sattı. Böylece ne e, Bitcoin fiyatı hafif düşmüşken e, sonrasında e, Dogecoin'den esas hedefi olan Bitcoin'e geçti diye. Yani hepimiz şaka olduğunu düşündük bu arada. Ben de dahil olmak üzere. Hani Dogecoin'le ilgili tweet atıyorsa acaba hesabı mı hacklendi falan diyenler olmuştu. Sonra senin bahsettiğin Reddit'te hatta o kişi galiba otuz üç bin dolardan bunların alındığıyla ilgili de bir bilgi paylaşmış. O zaman hani Cemil Hoca'nın söylediği belki şey değil. Hani önceden zaten galiba bu biraz planlanmış.